Burası Sahaflar Çarşısı. Üniversitede en çok vakit geçirdiğimiz yerlerden bir tanesi. Buradan ee, tabii ki de kitap alıyorduk. Hatta bir tane arkadaşım vardı. Onunla buranın en büyük kitapçısını alma hayalleri kuruyorduk falan. Bir gün işte oranın sahibi bizi duydu. Dedi siz ne istiyorsunuz? Biz dedik burayı satın almak istiyoruz. O zaman dedi ben ne yapacağım? <laughs> Böyle bir şey söylemişti. Aslında burası bayağı tarihi bir yer. Eskiden burada bayağı güzel edebiyat sohbetleri falan olurmuş. Hatta eğer bunları merak ediyorsanız Mehmet Niyazi'nin Dahiler ve Deliler isimli bir romanı var. Tavsiye edebilirim. Evet Büşra'cığım, ne görüyorsun buralarda, anlat bakalım.
Kitaplar görüyorum İsmail.
Kitaplar <laughs> görüyorsun. Aa, çok ilginç şeyler görüyorsun.
Ben çekiyorum. Sen konuşabilirsin İsmail.
Sen ne çekiyorsun bir de söyle, onu da bilelim yani.
İşte ortada bir ağaç var aslında.
Ortada ağaç var.
Çok ilginç bir şekilde.
<laughs> Güzel. Evet, bayağı ilginç.
<laughs> Vallahi anlatmaya gerek yok. <laughs> Gerçekten.
İşte kitap varmış, ağaç varmış arkadaşlar.
<laughs> Ama gerçekten havası muazzam buranın.
Evet.
Çok farklı.
Çok güzel.
Yani tarihi olduğu kadar, yani buram buram tarih kokuyor gerçekten.
Yani burada, evet, burada oturup edebiyat sohbeti yapmak ne güzel olurdu. Bir de çay olsa yanında. Tamam, başka hiçbir şey istemiyorum.
Hmm, mis gibi.
Sohbet ve çay yani.
Yani şimdi üniversite kısmına çıkıyoruz.
Tamam.
Çok güzel ya. Tamamen gölge oluşturmuş kocaman ağaçlar.
Değil mi? Çınar ağaçları var burada.
Evet.
İstanbul Üniversitesi karşı tarafta.
Evet, burası da İstanbul Üniversitesi'nin meşhur büyük kapısı.
Evet.
Kayıt olmak için buraya gelmiştik.
Karşıda görünüyor.
Wow.
Hemen sağ tarafta Beyazıt Kütüphanesi var.
Evet, burada.
Öğrenciyken açık kullanıyordum burayı. Vallahi yedi yirmi dört açık olduğu için.
Değil mi? Hatta burada görme engeller için de bir bölüm var.
Heh. Ben şu an göremiyorum. Evet. Evet, devasa kapıyı görüyoruz şu an şu merdiven.
Bu kapıda Fetih Suresinin yazdığı söyleniyor. Hatta şey, İstanbul Üniversitesi Türkiye'nin ilk üniversitesi. Asıl ismi Darülfünun olarak geçiyor. Hey ya, şu an ilk kayıt olmaya geldiğim günü hatırladım var ya. Allah'ım.
Nasıl bir heyecandı Esma abla?
Nasıl enteresan bir heyecan. Hani nasıl anlatayım?
Beyazıt Kulesi.
Şimdi aslında ben Edebiyat Fakültesinden mezunum. Oraya da biraz burası İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi. Benim mezun olduğum okul. Şimdi böyle sakin bir yere geçip size üniversitedeki kayıt sürecimi, üniversite zamanlarımda önemli olan e, durumları anlatacağım. Evet, şimdi Süleymaniye'nin bahçesine geldik. Burada ben e, dediğim gibi bu süreçten birazcık bahsedeyim size. Lise benim için biraz zor bir süreçti. Hani e, Körler Okulu'ndan yeni çıkmışım, sudan çıkmış balığa dönmüşüm. Yani nasıl davranacağım, ne yapacağım bilmiyorum. İşte öğretmenler kabullenmiyor, arkadaşlar kabullenmiyor falan. Neyse, hasılı kelam. Lisede kendimi bir şekilde kabullendirdim. Çok şükür derslerim de iyiydi. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hayatımın hiçbir döneminde lise hazırlıkta çalıştığım kadar ders çalışmadım. Kesinlikle. Ama birinci döneminde, sadece birinci dönem. Ee, o kadar çalışmışım ki hani İngilizce hazırlık okuyordum. Rüyalarımı bile İngilizce görüyordum. O kadar çalıştım yani. Çünkü e, liseye kayıt yaptırdığım zaman müdür yardımcılarından bir tanesi beni okula almak istemedi. Hatta babama da demiş işte e, okulda yapamaz, e, iti var, kopuğu var, işte o olmaz, düşer, ben onunla uğraşamam falan. Babam da korkmuş, geldi dedi kızım böyle böyle bir durum var. Yok baba dedim, ben okuyacağım yani. Eğer dedim açık öğretmen okursam ben okuyamam, yapamam yani. Neyse, babam sağ olsun. Yani şu hayatta en büyük şansım ailemdir kesinlikle. Hani beni her türlü kararımla desteklediler sağ olsunlar. Neyse, uzatmayacağım. Gittik biz okula babamla ben. Bakın şimdi bir öğretmen öğrenci üzerinde ne kadar etkili olabilir onu söyleyeceğim.
Bir tane müdür yardımcısı diplomamı gördü. Aa dedi, ne kadar güzel, beş sıfır sıfır, gel kızım başımızın üstünde yerin var dedi. Okulun içine girdik. On adım attık atmadık. İşte diğer müdür yardımcısı bekliyor. Yine aynı mesele, işte lavaboya nasıl gideceksin, oraya nasıl gideceksin, buraya nasıl gideceksin, derslerine nasıl çalışacaksın, senden önce burada işte birisi vardı, onu kardeşi okula alıp getirip götürüyordu, işte her türlü işini o hallediyordu, sen yapamazsın, ben seninle burada uğraşamam falan. Al, alamam dedi, git açık öğretimden oku diyor bu şekilde aynen. Ben dedim artık hocam dedim burası devletin okulu değil mi? Evet dedi. Peki ben devletin vatandaşı değil miyim? Evet dedi. O zaman dedim beni buraya almak zorundasınız. Neyse şikayet edeceğim falan deyince tamam dedi. Hadi alalım bari. Allah razı olsun, lütfetti kendileri. Ondan sonra ben dedim süper lise okumak istiyorum. Bu sefer dedi işte nasıl ya, hem görmüyorsun hem nasıl okuyacaksın ki? Hani senin ne haddine, senin neyine lazım der gibi bir üslupla. İşte lise öğretmenlerinin zaten dedi, özellikle İngilizce öğretmeninin otuz beş saat dersi var, bir de seninle mi uğraşacaklar dedi. Evet dedim, uğraşacaklar. Yapacak bir şey yok yani. Şu an ben de öğretmenim, ben de uğraşıyorum yani ekstra. Tabii ki de uğraşacak. Niye uğraşmasın ki? Neyse. Hasılı kelam ben süper lise kaydımı yaptırdım. Bir şekilde dediğim gibi kendimi ispatlamak için çok fazla uğraştım birinci dönem. Niye uğraştım biliyor musunuz? Olur ki benden sonra bir görme engelli gelir. Benim olumsuz, e, olarak bıraktığım intiba yüzünden o da zarar görür diye gerçekten o yüzden çok ciddi çalıştım yani. Neyse arkadaşlar. Lise sona geldik. Öyle böyle bir şekilde devam etti yani okul. Lise zor bir süreçti dediğim gibi. Üniversite sınavına hazırlanırken de tabii ki de herkes kadar imkanım yoktu. İşte birisi soru okuyacak da ben çözeceğim. Ya da işte farklı derneklerin, farklı kütüphanelerin sesli kitapları var. İyi ki de var. Yani onları çözdüm defalarca. <clears throat> Ama onu yapmam gerekiyordu. O zaman elimden gelen oydu. Ben de onu yaptım. Yani hani şimdi tabii ki de bilgisayarlar, telefonlar, teknoloji hani gelişti. Şimdiki nesil çok daha şanslı. Neyse. E, psikoloji istiyordum aslında. Sonra ailemden birkaç kişi psikoloji okumak istediğim için beni psikoloğa götürdü. İşte hastaneye gittik. Daha önceden de haber vermişlerdi. Odasına girdik. Psikolog dedi ki senin ne zorun vardı psikoloji okumak istiyorsun, işte başkalarının ihtiyaçlarını da göz önüne alman lazım. Sen yapabilecek misin, yapamayacak mısın falan. Dedim vallahi yapan bir sürü insan var. Ben de yapabilirim yani, niye yapamayayım?
Ondan sonra tabii psikolog beni ikna edemedi. Ee, üniversite sınav sonucuna yani notum, notum diyorum ya, puanı fena değildi ama istediğim yerlerdeki, e, psikoloji bölümü olmuyordu. Ben de İstanbul Edebiyat yazdım. Ama edebiyat yazarken şöyle bir mantığım var ya, işte edebiyat zaten kitap okumak. Ben kitap okumayı seviyorum, yaparım yani, hiç sorun değil. Sonra da psikolojiden çift anadal yaparım gibi bir hayalim vardı. Ama sonrasında o kadar zorladı ki dersleri. Hani hiç benim beklediğim gibi bir şey çıkmadı edebiyat. Neyse, sözü çok uzattım. Ee, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini kazandım. Ama şöyle bir problem var. Ben lise okurken doğru düzgün baston kullanmadım. Hani ya birileriyle gidip geliyordum bir yerlere ya da bildiğim yollarda hiç baston kullanmıyordum. Başıma bir sürü şey de geldi gelmedi değil. Ama artık çevremdekiler bende nasıl olumsuz bir intiba bıraktılarsa ya da ben neden böyle bir şey yapmadım bilmiyorum ama baston kullanmıyorum. Şimdi küçük şehirden İstanbul'a geleceğim. Kocaman şehir. Korkuyorum yani hani ama korktuğumda kimseye çaktırmıyorum. Çünkü babam şunu da diyebilir yani, tamam istemiyorsan gel otur ya da okumak istiyorsan ben sana destek olurum ama okumak istemiyorsan da sen bilirsin der yani diyebilir. Ondan sonra nerede kaldım? He. Ee, ha şunu da söyleyeyim. Benim şansım şuydu. Ee, ben daha önce bunu başaran insanları da tanıdığım için yani diyordum onlar yaptıysa ben de yaparım. Niye yapmayayım ki yani? Böyle bir düşüncem de vardı. Neyse, İstanbul'a geldik. İşte, e, kayıt yaptıracağız. Ay. Yaptırdık kaydı. Hasılı kelam. Onda çok anlatılacak bir şey yok. Kayıttan sonra kayıttan sonra şeye geldik. E, Mahmut Paşa'ya geldik işte bir şeyler almak için. O kadar kalabalık geldi ki bana orası. Yani memlekete döndük. E, kaç gece rüyama girdi. Allah'ım ben ne yapacağım, ne edeceğim falan diye. Okullar açıldı. İşte babam geldi benimle beraber tekrardan. İşte, e, sonra bir arkadaşımın da annesi geldi. Bana yol öğretiyorlar. İşte okulla evin arasındaki yolu öğretiyorlar. Ondan sonra ben yolu öğrendim zannettim. Babam haliyle gitmek zorunda kaldı. Gitti. Ben bir hafta boyunca evden çıkamadım korkumdan. Hani nasıl gideceğim, ne yapacağım, böyle heyecanlanıyorum, cesaret edemiyorum falan. Bir haftanın sonunda mecbur çıkmam lazım. Çünkü devamsızlıktan kalacağım yoksa.
Neyse arkadaşlar, apartmandan dışarıya çıktım. Önümden farklı dilde konuşan bir sürü insan geçti ve ben hemen korkumdan apartmandan içeriye geri girdim. Dedim ne yapacağım Allah'ım, ben nereye geldim yani? Kaldığım yer de Aksaray bu arada. Sonra kendime dedim saçmalama yani, yapacak bir şey yok. Madem geldin gitmek zorundasın. Sonra sonra otobüs durağını buldum. Otobüse bindim, indim. Sonra sonra okulun yakınlarına kadar geldim. Sonra işte bir tane öğrenci bana dedi birlikte gidelim isterseniz, ben size yardımcı olurum. Tamam dedim. Gidiyoruz. Bu sefer fakültenin güvenlik görevlisi geldi. Dedi ki o çocuğa, işte buna dedi babası yolu öğretiyordu. Ee, bırak dedi o kendi gitsin dedi. Çocuk beni bıraktı gitti, tamam dedi o zaman. Ben de güvenliği takip ederek gittim artık. Okulu buldum, amfiyi buldum falan filan. Ee, bu sefer işte başka bir sorunum başladı. Evi kaybediyorum. Evi bulamıyorum. Bir hafta boyunca ben evimi kaybettim yani. Hani her gün kayboluyordum açıkçası bir hafta boyunca. Ama hani kayboluyorsun, ondan sonra evini bulman, o duygu var ya, hani başardım ya çok şükür bugün de geldik. O duygu muhteşem bir şey yani. Hani şimdi evet çok bir şey ifade etmiyor benim için ama o zamanlar çok mutlu oluyordum. Bir haftanın sonunda öğrendim. Sonra neler neler öğrendim. Yani İstanbul kazan, ben kepçe gezdim, dolaştım. Yani kendime güvenim geldi. Ondan sonra işte, e, dünyaya dair sınırlarım kalktı, ön yargılarım kalktı. Yani bilmiyorum, iyi ki de diyorum o zaman o sıkıntıları yaşamaya göze almışım. İyi ki onun bedelini ödemeye göze almışım ki şu an bunun meyvesini yiyebiliyorum. Ya almasaydım, ya ben korkuyorum baba, işte istemiyorum, ben yapamayacağım deyip geri dönseydim ne olacaktı o zaman? Yani evimdeki sehpadan değerim kalmayacak. Yani farklı bir şey olmayacaktı. O yüzden bu videoyu çekmemin amacı hem kendi öğrencilerim için hem de olur ya hani belki cesaret edemeyen insanlar vardır. Hani, e, dinledikten sonra belki onlar için bir şey değişir diye anlatıyorum. Ben yaşadığım hiçbir şey için pişman değilim. Bunu ajitasyon olsun diye de anlatmıyorum. Hepimizin hayatında belli başlı sorunları var. Hepimizin aşamadığı sorunlar var. Hani benimki görmemekten kaynaklanır. Bir başkasınınki ailesinden kaynaklanır yani. Hani o yüzden size tavsiyem, e, korktuğunuz bir şey varsa ki vardır, korku insan için, yani insanın doğasında var olan bir duygudur. Ama siz bu duyguya esir olursanız o zaman bunun adına korkaklık derler. Yani o korkunuzun üstüne gittiğiniz zaman göreceksiniz ki gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir şey değil.
Hasılı kelam arkadaşlar, eee, benim böyle bir sürecim oldu. Tabii o zaman farklı sorunlar da vardı. Ama bir düşünür demiş ya, insan geçmişine baktığı zaman ya ah der, keşke yapmasaydım, ya da oh elhamdülillah geçti gitti der. Ben ikincisini diyorum. Yani, e, burası dünya, burada mutlaka sıkıntılar olacak. Geçti gitti şimdilik, çok şükür. Siz de eğer varsa bir korkunuz, dediğim gibi üstüne gidin. O sizden korksun. Korku sizden korksun.